Ya şimdi bak ben size işin doğrusunu söyleyeyim. Orada büyük bir PKK'lı kıyımı olacak. Aklınızı başınıza alın, delilik yapmayın da durdurun. Bak size sır veriyorum. Yine merhametimden, şefkatimden. Alayınızı doğrayacak İran. Yani çok büyük bir katliam yapacak. Akılsızlık yapmayın. Şimdi size müsaade ediyor. Tahribat yapmanızı sağlayacak. Çünkü tahribat yapınca saldırı makul hale gelecek. Adam öldüreceksiniz, bina yakacaksınız. Saldırı makul hale gelecek. Ve İran sizin iflahınızı kesecek, bak söyleyeyim PKK'lılar. Aklınızı başınıza alın da bu densizliği de durdurun, bu münasebet saldırıyı durdurun, başınız belaya girmesin. Bak yine merhametimden söylüyorum.
Evet hocam.
Yani olayı da anlatıyorum.
Evet.
Yani anlayın. Yani büyük bir PKK'lı katliamı yapılacak. Akılsızı bıraksınlar. IŞİD bir yandan, İran bir yandan. Bak gene merhametimden söylüyorum. Bunu kimse söylemez onlara. Yani birçok kimse söylemez. Bunun usulü budur. Önce bir provoke olay meydana getirilir. Oradaki adamlar coşar, taşkınlık yapar, azgınlık yapar, delilik yaparlar. Devlet kendini savunmak mecburiyetinde kaldığı imajı verilir ve yerle bir edilir. Ve kimse de buna bir şey demez. Şimdi bu iş uygulanıyor. Akıllarını başlarına alsınlar. Bir tane PKK'lı kalmaz. PJAK İran'da ayaklanma çağrısı yapmış. Yani çok akılsızlar. Kendi infaz emirlerini vermiş oluyorlar. İran bunları halaç pamuğu gibi atar. Yani 48 saatte bir tanesini bırakmaz. Aptallığı bıraksınlar. Yine bak insan oldukları için acıyorum yani. Hemen durdursunlar da bu saldırıyı. En az zayiatla kurtulsunlar. Ya öbür türlü kitle katliamı olacak, bak söyleyeyim. Hepsini kazıyacaklar. Bir kişi kalmaz.